Network Marketing Pro'ya hoş geldiniz. Benim adım Eric Worre ve bugün size en kötü gününüzü en iyi gününüze nasıl dönüştürebileceğinizi öğretmek istiyorum. Kulağa garip geliyor değil mi? Kötü günler geçiriyorsunuz. Kötü bir gün nasıl iyi bir güne dönüşebilir? Size birkaç hikaye anlatacağım. En kötü gününüzü en iyi gününüze dönüştürme kavramını ilk kez Tony Robbins'ten duymuştum. Sonra yakın dostum Jeff Roberti bana bunu hatırlattı. Ve bunun kariyerim boyunca özellikle de ağ pazarlama işinde pek çok kez olduğunu fark ettim. Bazı kötü günlerimiz olabilir değil mi? Bazı reddedilmelerle, kalp kırıklıklarıyla, hayal kırıklıklarıyla başa çıkmak durumunda kalabiliriz. Bunu nasıl karşılıyorsunuz ve bununla ne yapıyorsunuz? Bu dersi, bu kavramı size açıklayabilmek adına size hayatımda olan üç hikayeyi ve bu üç kötü günde ne yaptığımı anlatmak istiyorum. Sizinle paylaşacağım üç kötü gün. Birincisi, mesleğimin başlarındaydım. Sadece birkaç aydır bu işin içindeydim ve sonunda cesaretimi toplayıp korku listemdeki birini aradım. Bu kişi gerçekten saygı duyduğum biriydi. Minnesota Vikings takımında profesyonel futbol oynamıştı. Aslında lisede oynarken ve kilisemize gittiğimde bana nasıl futbol oynayacağıma dair bazı ipuçları verdi ve bu adamı idol olarak gördüm. Efsanevi biriydi. Onu aramaktan ölesiye korkuyordum çünkü profesyonel futbol kariyerinin yanı sıra girişimci olduğunu da biliyordum. Ama ben, bilirsiniz kimdim ki, o zamanlar yirmi iki ya da yirmi üç yaşındaydım ve onu arayıp ne yapabileceğimi görmeye çalıştım. Ben de kafamda planladım. Eminim siz de bu deneyimi yaşamışsınızdır. Bunu kafamda tasarladım ve düşündüm. O zamanlar küçük bir emlak ofisinde çalışıyordum. Herkes ofisten gidene kadar bekledim ve altı rakamı girdim, kapattım, girdim ve tekrar tekrar kapattım. Sonunda dedim ki, hey, hadi yapalım şu işi. Aklımda şöyle bir şey vardı. Başka biri cevap verecekti. Merhaba. Ve diyecektim ki aradığım kişi müsaitler mi diye soracaktım. Evet, müsaitler. Bir saniye bekleyin deyip telefondan uzaklaşacaklardı. Kişi gelecekti ve diyecekti ki merhaba, ben falanca. Yardımcı olabilir miyim? Yani kafamda olacak olan buydu. Sonra önümde ne söyleyeceğime dair küçük bir senaryo vardı. Şöyle oldu. Bu kişi adı Wally. Bu kişi ilk zil sesinde cevap verdi. Bum. Merhaba. Ve ben tamamen paniklemiştim. Zihnim bedenimi terk etti. Tamam, terk ettim. Tutarlı cümleleri bir araya getiremiyordum. Tökezliyor gibiydim. Ben şöyle bir iş içindeyim. Babam ve ortağı da işin içinde ve başarılılar. Belki ilgilenebilirsiniz, çok güçlüsünüz, çok harikasınız. O da dedi ki, Eric dur. Ben ilgilenmiyorum. Ailemden hiç kimse ilgilenmeyecek. Bugünden doksan gün sonra bu küçük projeni artık yapmıyor olacaksın.
Başka şeylere geçeceksin. Beni iş için evden arama ve telefonu kapat. Ben. Hiç böyle bir deneyim yaşadınız mı bilmiyorum. İdol olarak gördüğünüz o kişinin sizi çiğnemesi, o gün beni de öyle ezdi. Hiç yer çekiminin katlandığı bir gün gibi hissettiniz mi? Önce yüzüstü masanın üzerine yığıldım ve sonunda yere yığıldım ve yüzüm halıya yapışıkken düşündüm ki, bilirsin ben neyim ki? Kimi kandırmaya çalışıyorum ki? Ben kimim ki? Bu da ne böyle? Evet, muhtemelen aptalca. Ve tüm bu düşünceler aklımdan geçiyordu ve belki on dakika boyunca orada yattım. Ve işte o anda o en kötü gün benim en kötü günümdü. İşte o en kötü günüm en iyi günüm oldu. Çıldırdım. Orada yatıp düşündüm, ne var biliyor musun? O kim ki? Bu aramayı yapmak için cesaretimi toplamam gerekti. Telefonu açmak için cesaretimi toplamam gerekti. Ve bunu yapmamın cesaret gerektirdiğini bilmeliydi. Bu süreçte en azından biraz merhametli ve nazik davranabilirdi. Çünkü o kendine inanmazken birileri ona inandı dedim. Çok sinirlenmiştim. Ve o an onun adını hukuk defterimin en üstüne yazdım. Uzun yıllar boyunca büyük bir hukuk defteri adamıydım. Birkaç kez adının altını çizdim ve ona, onun benim hakkımdaki görüşüne, kararım hakkındaki görüşünün gerçeklik olmasına izin vermeyeceğimi söyledim. Buna izin vermeyeceğim. Böylece o gün benim en iyi günüm oldu. Çünkü tahmin edin ne oldu, doksan gün sonra bırakmak istedim. Ama yapamadım çünkü onun haklı olmasına izin veremezdim. Kızdım ve işe gittim, tamam mı? Yani o gün benim için çok önemliydi. Muhtemelen evet deyip işime katılmasından daha iyi bir gündü. Kesinlikle daha iyi bir gün. Çünkü başka türlü yapmayacağım bir şeyi yapmama neden oldu. Kararımı sağlamlaştırmama neden olmuş oldu. Böylece o gün, o en kötü gün, hayatımın en iyi günlerinden biri oldu. Biraz ileri saralım. Ağ pazarlama işinde biraz zorlanıyorum. Sefil olmaya yetecek kadar para kazanıyorum. Tüm bu farklı toplarla hokkabazlık yapıyorum. Topları havada tutuyorum. Ve benim zihnim şöyle çalışır. Görev her neyse ona odaklanırım. Ve pek çok farklı şeye odaklanma konusunda pek iyi değilim. Bu yüzden sıkıntılardan kaçınmakta çok iyiyim. Kendimi kurtarmaya çalışırken dramadan, çatışmadan, alacaklılardan ve diğer her şeyden kaçınmakta çok iyiyim. Bazen bu iyi bir fikir olmayabiliyor. Hatırlıyorum. Birkaç yıldır bu işte çalışıyorum ve Bir düğün için Nashville'e gittim ve yerel gazeteye bir ilan vermiştim. İlana büyük bir cevap aldım ve dedim ki Minneapolis kurumuş olmalı. Kendimi ve küçük ailemi alıp Tennessee'ye gideceğiz ve yazı orada geçireceğiz ve sadece işe alım yapacağız, inşa edeceğiz, işe alım yapacağız ve inşa edeceğiz ve orası bakir bir bölge, harika olacak. Ben de öyle yaptım. Nashville'e gittim, adam topladım, inşa ettim ve bazı şeyler inşa ettim, bazı şeyler başlattım. Ama Minneapolis'te olan biten her şeyi görmezden geldim, faturalarım da dahil. Ve geri döndüğüm zamanı asla unutmayacağım. İki ayrı araçla geri dönüyorduk. Önce ben döndüm. Bazı işlerim vardı ve eşim ve kız kardeşi bir gün arkamdan geliyorlardı. Ve hiç unutmam, küçük evimize geldim. Bu şehir evini hayal edebiliyorsanız ön kapıdan giriyorsunuz, birkaç basamak inip dışarı çıkıyorsunuz, birkaç basamak çıkarak küçük bir oturma odasına ve yarım basamak daha çıkarak mutfağa ulaşıyorsunuz. Mutfak ön taraftaki tek arabalık küçük garajın üzerindeydi. Küçük bir güverte vardı. Mutfak bu tek arabalık garajın üzerindeki güverteyle birlikte gidiyordu. Bu size anlatmak istediğim şey için önemli. Oraya vardığımda muhtemelen öğleden sonra saat dörttü. Ve güneş hala parlaktı. Ama arabadan indiğimde bir koku aldım. Ve kapıya doğru yürüdüğümde. Kapıyı açtığımda faturayı ödemediğim için elektriğin kesilmiş olduğunu gördüm. Ve ben ve bu evden gelen koku, etraftaki insanlar bu evde birinin öldüğünü düşünmüş olmalıydı çünkü çok kötüydü. Etle dolu bir dondurucu vardı. Yaz mevsiminde otuz gün boyunca elektrik kapalıydı. Ve etler orada öylece çürümüştü. Bu yüzden evi berbat bir koku kaplamıştı. Gördüğüm en kötü şeydi. Kardeşimi aradım ve dedim ki, lütfen gelip bunu temizlememe yardım eder misin? Çünkü eğer burayı makul bir şekilde temizleyemezsem, karım döndüğünde kalp krizi geçirecek. O da gelmeyi kabul etti. Buzdolabına gittiğimi, içini açtığımı ve kokusundan neredeyse bayılacak gibi olduğumu, çürümüş etlerin damlayan torbalarını kaptığım gibi güvertenin kenarına taşıdığımı ve aşağıda bulunan çöp tenekelerine attığımı asla unutmayacağım. Her seferinde öğürüyordum. Kendimi başarısız hissediyordum. Ailem için iyi bir sağlayıcı olmadığımı hissettim. Kendimi bir ezik gibi hissettim. Ve işte o zaman en kötü günüm, en iyi günüm oldu. Hayatımın en iyi günlerinden biri.
Ve etleri çöpe taşırken dedim ki ne biliyor musun? Benden bu kadar. Artık bunu yapmayacağım. Artık bu şekilde yaşamayacağım. Etrafta dolanmaktan yoruldum. En azını yapmaktan bıktım. Şu anda yaşadığım şeyi bir daha asla yaşamayacağım. Hayatımın geri kalanında. Benden bu kadar, benden bu kadar. Artık bu şekilde yaşamayacağım. Ne yaptım biliyor musunuz? Dondurucuya doğru yürüdüm. Dondurucuyu açtım, kafamı içine soktum ve şöyle yaptım. Ve kokuyu içime çektim. Çünkü o anki duyguyu hatırlamak istiyordum. Bugün şu anda hala kokusunu alabiliyorum. O anda o en kötü günüm, en iyi günüm oldu. Çünkü oradan başlayarak ailem için yapmam gerekeni yapacaktım. Bir daha asla böyle hissetmemek için ne yapmam gerekiyorsa onu yapacaktım. Ve ne zaman tembel düşünceler ve erteleyici düşünceler düşünmeye başlasam o kokuyu bir kez daha aldım ve ne dedim biliyor musunuz? Artık bunu yapmayacağım. Bunu yapmayacağım. En kötü günümün en iyi günüm olduğu üçüncü kez. Rütbemi yükseltmek için çok uğraşıyordum. Bunun için hiç zorladınız mı bilmiyorum çünkü bir şirket kongresindeki özel odaya girmek istiyordum. Dediler ki, hey, eğer bu pozisyona gelirsen, buraya girersen bu özel odada olacaksın ve bunun için bazı ödüller olacak. Ben de zorladım. Çok zorladım. Hayatımda hiç çalışmadığım kadar zorladım ve ulaşmama ramak kalmıştı. Ve şu kadar yaklaştım. Bilirsiniz şirketle biraz pazarlık yaptığınız, hadi ama bu kadar yaklaştım dediğiniz türden bir yaklaşma. Onlar da üzgünüm evlat, belki bir dahaki sefere dediler. Ben de kongreye gittim ve hak kazananlar için özel bir toplantı düzenlediler. Ve ben onlardan biri değildim. Ne yaptım biliyor musunuz? Gidip o odanın dışında oturdum ve teker teker herkesin içeri girişini izledim. Kapının kapanışını izledim ve hayallerimin bittiğini hissettim. Odanın dışına dizilmiş bir bando takımının kapıları patlatarak açmasını ve odadaki herkese devasa kar paylaşım çekleri dağıtmasını izledim. Aslında en iyiye dönüşen en kötü günüm o değildi. Ama o en kötü günden sonraki birkaç ay içindeydi. Ve bu hala beynimde güçlü bir şekilde duruyor. Sonunda profesyonel olmaya karar verdim. Sonunda amatörlükten, şansımı denemekten ve sistemlerde kısa yollar aramaktan vazgeçmeye karar verdim. Sonunda bu işi zirveye taşıyacağımı söyledim. İşte o üç en kötü gün, berbat gün benim en iyi günlerime dönüştü.
İşte size en kötü günün sizin için nasıl en iyi güne dönüşebileceğinin yolu. Başınıza gelenleri kontrol edemezsiniz. Ama başınıza gelenlerin anlamını siz kontrol edersiniz. Ne demek istediğimi anlıyor musun? O futbolcunun yaptığı ilk reddin anlamı şu olabilirdi: peki, bırakmam gerekiyor. Kaçmam lazım. Onun düşüncesi benim hayallerimden daha önemli. O kişiyi idol olarak gördüğüm için böyle bir anlam yükleyebilirdim ama bunu yapmadım. Ona farklı bir anlam yükledim. Ve bu daha etkili, güçlü bir anlamdı. Elektrikler kesildikten sonra evimdeki çürümüş etleri dışarı atarken buna yükleyebileceğim anlam benim bir ezik olduğumdu. Sadece bir işe ihtiyacım var. Sadece güvenliğe ihtiyacım var. Sadece ihtiyacım var, bilirsiniz ne olduğu umurumda değil. Bir depoda bile çalışırım ama bunu bir daha yaşamayacağım. Ya da bunun anlamı hayallerimi gerçekleştireceğim ve kestirme yollar aramayı bırakacağım olabilir, değil mi? Üçüncüsü, anlamı belki de bu ağ pazarlama işi bana göre olmadıydı. Bazılarınızın da bunu düşündüğünü biliyorum. Belki network marketing bana göre değil, belki başkasına göre ama bana göre değil. Ben böyle düşündüm. Ve o kötü günden sonraki birkaç ay içinde anlamını değiştirdim ve ne dedim biliyor musunuz? Tahmin et ne oldu? Eğer becerilerim üzerinde çalışırsam, o zaman beni odaya almak zorunda kalacaklar. Beni sahneye çıkarmaları gerekecek. Steve Martin'in dediği gibi o kadar iyi olun ki sizi görmezden gelemesinler. Ben de öyle yapmaya karar verdim. Beni görmezden gelemeyecekleri kadar iyi olmaya. Yani bugün kötü günlerinize verdiğiniz anlamı değiştirmek için bir şansınız var. Ve onları iyi günlere dönüştürün. Zorluklar hakkındaki düşüncelerinizi değiştirme yeteneğine sahipsiniz. Anlamını değiştirirseniz sizin için her şey değişebilir. Eğer bunu güçlendirici hale getirirseniz hayatınız inanılmaz olur. Bugünden itibaren hayatınız değişebilir çünkü anlamı siz kontrol edersiniz. Bugünkü programımız bu kadar. Umarım bundan bir değer çıkarmışsınızdır. Bu hikayeleri sizinle paylaşmaktan keyif aldım. Hepinizin hikayeleri olduğunu biliyorum. Dışarı çıkın ve yaptığınız her şeyi geliştirin. Belki de bugün o derslerden doğru zamanda doğru kişi için duyulması gereken mesajlardan biri olabilir. Eğer bu kişi sizseniz bunu bir araya getirmek ve sizinle paylaşmak için zaman ayırdığımıza memnunum. Bugünkü programımız bu kadar bayanlar ve baylar. Her zaman olduğu gibi hepiniz için dileğim bir ağ pazarlama profesyoneli olmaya karar verdiğinizde GoPro'yu tercih etmenizdir. Çünkü daha iyi bir yolumuz olduğu su götürmez bir gerçektir. Şimdi gidip dünyaya anlatalım. Herkese iyi günler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.